Motul Well Clean'in konsantre formülü tüm motosiklet jantlarını mükemmel temizler. Janta sıkın. iki dakika işlemesi için bekleyin. Ardından bir bez, fırça veya nemli sünger ile ovun. Temiz suyla iyice durulayın. Gerekirse sertleşmiş kirler için işlemi tekrarlayın. Motul Well Clean, jant üzerindeki gresleri, yağları ve fren tozu kalıntılarını boyaya veya verniğe zarar vermeden çözer. Nötr P H değerine sahip formülü ile bu jant temizleyici sprey tüm jant tipleri için uygundur. Fakat doğrudan güneş ışığı altında veya sıcak jant üzerinde kullanılmamalıdır. Ürünlerimiz faturalı ve garantili olup satış sonrası destek ve yedek parça temini bulunmaktadır. Peki ürünü nasıl satın alabilirim diye düşünüyorsanız ürünü Kaan Elektronik sitesinden alabileceğiniz gibi pazar yerlerinden de satın alabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, müşteri hizmetlerimizi arayabilir, dilerseniz mail atabilirsiniz. Ürün hakkındaki detaylı bilgilere ve ürünün satış bağlantılarına aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.